Kanka çok havalı sanıyor kendini. Yarraydık ya.
Ya tiplere bak kanka. Aşkım şunun bir tipine baksana.
Barış ne yapıyor ya?
Baksana, Kanka bir de.
Rolleniyor kanka. Büyük rolleniyor.
O şimdiden hazırlanmış mı?
Hazır böyle gelecek.
Ayakkabılara bak.
Böyle uyuyor.
Barış dümdüz ekrana baksa ya bak ne olur.
Sesi geldi.
Güzel.
Kanka dümdüz ekrana baksın sadece Emir.
Dümdüz ekrana bak.
Kameraya doğru baksın.
Kameraya doğru bak.
Allah Kur'an çarpsın.
Aynı Allah çarpsın aynı. Allah
Yemin ediyorum çok benziyor kanka. Böyle bir şey olamaz. Kanka böyle bir şey olamaz. Yemin ederim. Abi böyle bir şey olamaz.
Dişlere.
Kanka inanılmaz ya.
Kahve çok.
Alperen Özel korumasına da benziyor harbiden.
Eraycığım, e, klas partilere akalım ya düğünden sonra.
Klas partiler mi?
Evet, Klas parti sen
Ere, Eray'ım Avalon sal.
Ya ya hayır yine geldi ya.
<laughs> Geldi yine.
Avalon sana sepet tayfa, aradaşyak. Daha ne var?
<laughs> bütün bütün yarrak gibi terimler benden çıkıyor ya.
Ya.
Kuzen ne yaptın? Yeni saç nasıl?
Yeni saç çok kötü.
Emir bu kaç saattir bu şekilde takılıyor?
Yeni lan yeni.
Ha,
Denedi.
Kanka şu ya.
Bu kendi başına gidip almıştı Bize göstermek için giydi.
Oğlum harbi orada da Falcon niye seks yapmış gibi böyle bir şeylik var. Utangaçlığı var biraz.
Kanka,
çok sıcak. Kanka konuşuyorlar.
Eray.
He.
Kanka son kez teklifimi sunuyorum chat'in karşısında.
Tamam.
Şu an ev otuz derece.
Evet.
Kanka klima al, her yayına gelmeyenin anasını sikeyim.
Almıyorum oğlum o zaman, tamam.
Bak ben, Böyle, Kanka kölen olayım amına koyayım.
almıyorum. Tamam onu, kölen mi olacaksın?
Vallahi kölen olayım kanka.
Tamam onu bir düşünelim. Arkadaşlar bu arada Order'ı görmüşken bugün sabah altı sularında Niyazi Küçük'ün ifşasını çektim.
Oo.
Geldi geldi.
Niyazi Küçük bana tokat attı. Aa bunlar da gördü.
Oo.
Göz, gözlüğü fırladı, gözlüğü fırladı.
Gözlüğü fırladı. Şimdi Niyazi Küçük ifşa videosunu ee, Emir'e gönderiyorum. Emir bana göndersene Discord'dan.
Eray ama bu kariyerine suikast olur onun kanka bak chat affetmez bunu.
Ha, tamam, Niyazi uyuyor, gidip dövek mi içeride?
Yok şu an dövmeyin, dur ben döveceğim onu.
Ha, tamam.
Videomuz
Yanmıyordu ya.
bir dakika otuz saniye. Emir gönderdim sana, sen bana yüklendiği zaman atarsın. Birazdan geliyor abi.
Anıl bir şey diyeceğim, torpilleri aldık mı Hobbit?
Ya ne torpili ya?
Torpiller hazır hazır.
Geldi yine abi bu adam. Bu adam
Şey de aldım, kız kaçıran da aldım.
Oğlum Takılıyor.
Beyler onu bunu boş verin. Bu adam Red Bull reklamı almış, benim yayınıma geliyor sürekli.
Hani yasaktı bunun giymesi?
El bombası atabiliyor muyuz?
El bombası
Selamünaleyküm.
Ha, onu onu ben o bende yok.
Aleykümselam kanka, ne haber?
Kaçıranda torpil var.
Şimdi uyandık e, o gimle.
Günaydın.
Günaydın. Oğlum niye herkes böyle genk gibi takılıyor? Hayırdır lan?
Kanka var.
ben, ben Dışarı çıkacağım da kanka ya.
Kanka ben anlamadım Eraycığım.
Nereye gideceksin?
Ben şimdi uyandım.
Metropole gidiyorum ya.
Evet gelmedi WhatsApp'tan.
Ee, Bu arkadaş şu an bana diyor ki Barancım senin uyanmanı bekledim.
He.
Ben bir hanımefendiye kahve içmeye gidiyorum.
Allah Allah.
dedi.
Ben uyanmasını niye bekliyorum? Ne alaka ya?
Tabii tabii.
Yaparlar.
Eray video gelmedi.
Geliyor kanka, yükleniyor. Adil sen
Beni de bu arada Eray'ım beni de davet etti.
Efendim?
Ben şey dedim. Eray'ın yayını var, gidemem dedim. Onu da söyleyeyim.
Aferin, aferin.
Ne oldu Eray?
Kanka şey sen tek misin Adil?
Ben bir enerji pozu vereyim.
Apokalipsler var da şu an dışarıda. Geziyor.
Nerede?
Tabii ya.
Geziyor.
Tabii o da.
Tabii.
O var ya büyük güç zehirlenme. Onun çok götünü kaldırdınız siz ha chat. Böyle mekanlara falan girip e, triplere falan giriyormuş bu. Vallahi bak. Götünü kaldırdınız amına koyayım ya.
Zehir gücü.
Nasıl, nasıl triplere giriyormuş?
Kanka zaten yayınlarda neler neler yapıyor. Bir de dışarıda neler yapacağını sen düşün ya.
Eray.
Evet.
Bir ön, ya son gördüğüm rüyamda sen bana acı PlayStation alıyordun.
Vay amık ya.
Kanka hep Eray bir şey alıyor ya.
Hep de ben hep de rüyanızda beni görüyorsunuz amına koyayım ha.
Eray komple baksın bir videoyu.
Hayır.
Vallahi.
Hobbit beni, Hobbit beni G T A yayınına çağırıyor. G T A altı. Ben gelemiyorum. Gidiyorum sadece ananı sikimde D N R'dan aldım rüyamda.
Al işte ben hayatta girmem oğlum D N R'a.
D N R hayır içeride sen de, sen de vardın.
Rüya, rüya oldu buradan belli.
Ben girmem oğlum.
İçeride sen de vardın.
Ben girmem
G T A altıya param yetiyor, onu alıyorum.
Ben Audi'yi de parçaladım ha, vuruyorum her gün her gün bir tane yumruk atıyorum abi.
Ama şeyi alamadın.
Ney?
PlayStation alamadık.
Ha, o zaman alamamıştın.
Attım Eray.
Ha, attın mı?
Oğlum Eray bir anda otuz K'lık gömlek aldın ya amına koyayım.
Arkadaş
Orada yoktum ama ben okey yani.
Chat. Girdim geçen PlayStation ekranına. bin liralık oyun aldım direkt düşünmeden. Kartı bilgilerine girdim.
Bir anda kanka, hiç
Harbi büyük oynuyor.
Order'ın yanında order çok amına koyayım. Diyor ki nasıl alıyorsun? Amına koyayım olaya bak ya.
Şok içinde.
<laughs> Nasıl alıyorsun? Dur açıyorum videoyu. Arkadaşlar Niyazi Küçük ifşa. Buyurun. Amına koyayım o çıkan video neydi ya?
Abi ben gidiyorum o zaman.
Buyurun.
Bir dakika boyunca bu adam uyuması mı izleyeceğiz?
Kanka bak bak. Beni dövüyor Bone burada. Sinirlenerek uyanıyor. Ben Bone'yi ilk defa sinirli gördüm bu arada. Abi şu uyuyuşa bak ya. Şöyle uyuyor bak. Aa.
Ayağını nasıl çekiyor?
Bak sana dayanamadım bak ne yapıyor. Dayanamadım.
Oğlum ne devir arttırdı. Yüksek devir oluyor.
Burada uyanmıyor ne? Bak ama burada uyanıyor bak. Burada. Burada. Tırnağımın ucu şey olmuş, chat şey olmuş. Ay, tırnak kalmış ya.
Oğlum birisi şey diyor, ikisini de kapat. Kim o? Canına kastediyor.
Volt Volt.
Bolt. Bak.
Nasıl ya?
Oğlum bayıldım amına koyayım. Uyuyor abi.
Kas kaçırıyor amına koyayım.
Uyanmadı bu.
Uyu şimdi uyanıyor. Bak, bak şimdi bak. Sinirlenmeye bakın bak.
Burada.
Oğlum burada burada. Amına koyayım. Gözlüğüm uçtu ya. Uyan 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 uyan.
Kanka gelsene ya, sohbet ederiz, çok güzel ortam var.
Bu ne kanka var ya, bir sohbetler var.
Böyle Niyazim uyuyor ya. Oğlum çok tatlı uyuyor ya Niyazim.
Eray sen şey biliyor musun?
Evet. He?
Ee, Barış telefonunu açık unutmuş. Ben Barış'ı deli olduğuna inandırmaya çalıştım. Barış yemedi kanka. Benim ya Volt'un veya benim yaptığımı anladı. Ben gruba şaka yaptığımı söylememe rağmen Bone buna inandı ve Emir'e şey demiş. Kanka Barış'ı almasak olur mu ya? Kendi kendine konuşuyormuş falan.
Arkadaşlar Bone ciddi anlamda ruh hastası. Bak Hobbit Emo içeride duruyor tamam mı? Odaya giriyor.
Duymaz
Emir sikeyim mi seni deyip geri gidiyor.
Kanka bak bir saat boyunca beş dakika aralıkla uyuyordum tamam mı?
Abi.
Geliyor. Kanka sikeyim mi seni? <laughs> Yapıp gidiyor.
Bak, sonra- Bak Bone'nin olayları daha bitmedi chat.
beş dakika sonra geliyor yine aynısını yapıyor.
Ondan sonra Barış'ı saat birde gidecekleri yere onda uyandırıp Barış uyandırıp şey diyor. Çok uyudun ya uyan diyor. Kendi uyandı ya. Herkes uyandırıyor.
Yastıkla, yastıkla dövüyor çocuğu, boğmaya falan çalışıyor uyansın diye.
Abi- Oğlum bu adamın bak düğün yerine bak ben yarın bırakın bana Bone'yi. Ben öğlen Bone'yi alayım. Gideyim yatırayım hastaneye. Düğün sonrası pazartesi salı günü bırakırlar büyük ihtimalle yani. Anladınız mı? Bu böyle olmaz. Durmuyor, rahat durmuyor adam ya. Olayları yanlış anlatıyor millete. Şey diyor Barış çok büyük kavga etti gruptan rage attı Kim?
Bu da geldi ya.
Kim?
Kanka herkes oraya yıka yıka geliyor.
Ah siktir.
Siktir,
Ama bu adama gitmiş de ya.
Sen niye- Güvenlik şefi gibisin lan.
Ne anlatıyor lan öyle hale?
Niyazi bir poz ver bakayım bir.
Oğlum getirmesin beni oraya.
Poz ver diyor, poz ver
Emir bir açılsan oradan bir. Aa, kanka Barış çeksene. Barış çok görüntü kirliliği yapıyormuş.
Barış çok görüntü kirliliği yapıyor musun? Çıksana.
Bir Niyazi çıksın kanka orada.
Niyazi tek poz vermeyecekmiş öyle bir şey.
Versin abi.
Oraya ne yakışmış lan?
O neye gitmiş oğlum? Oğlum bu ne Annos'ta benzemiş lan.
Barış şunu niye altta
Annos böyle şey fotoğraf çekiyor chat böyle.
Takılmıyor bir tane takılmıyor.
Onu da bağla.
Ona benzemiş ha.
Bağlanmıyor.
Ha, bağla sen bir durup bağla.
O gömleği içine sokması lazım. Öyle giyilmez ki o amına.
Gömleği niye içine sokmadın?
Liseli gibi giymiş.
Ya bu ne harbi niye liseli gibi giyinmiş ya?
Allah Allah.
Kanka.
Şunu aç lan şu ters.
Emir, Bonnie eee içeriden gelsin buraya, ben Mone'nin şarkısını veriyorum, pozlasın bir kendine.
Saatimi de göstereyim de.
Ya kanka oğlum çok yanlış gözüküyor abi.
Çok oldu içeri al. Sen sok.
Ya lan ben sokarım gitti
Sen, sen, sen sok. Ben sokmayayım, çok kötü oldu.
Tamam, Bone- Ne yapıyor ya?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor amına?
Koltuğu çeksene.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Ya beyler bak vallahi ismini söyleyecek ya.
Gel artık amına.
He.
Tam soktun mu?
Kral Çıplak Niyazi.
Bir daha yap.
Emir, Bone şimdi içeriden buraya doğru yürüsün, poz versin. Müziğini veriyorum Bone'nin.
İçeriden buraya doğru yürü, poz ver. Müzik veriyor arkadan sana. Bak Altta gel, üstte gel.
Ha, tamam.
Göremiyorum ki ama hiçbir şey.
Heh.
Altta gene üstte gene bağlayalım bunu. Görüntüler yapın.
Ya Bone yemin ederim bu muavinlere benzemiş ya. Dur Bone'yi tam ekrana yapıyorum.
Düzgün rahat yaptım.
Heh.
Bone <laughs> meyve suyuyla kek var mı elli al.
Yakasına bozduk abi.
Müziği verdim.
Çok acıdı.
Barış da gelsin, Barış da gelsin, poz versin. Dur.
Çek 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 çek.
Orospular kaynaşıyor, hadi bak.
Çek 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 çek.
Tamam, güzel. Güzel abi.
Orospular kaynaştı.
Bir şey diyeceğim. Hobbit sen giyer misin bir?
Ben mi giyeyim?
Hobbit, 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 Hobbit.
Hobbit, Hobbit, Hobbit.
Ya. Lan tam giyeyim dedim. Neyim tam giyeyim
He, tamam. Tamam tamam giy giy.
O kanka görüyorsun benim uykum var bu arada Eray.
Ama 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 içine gömlek giyme, forma kalsın.
Allah yardımcın olsun. Forma kalsın.
Forma kalsın oğlum. Forma öyle gel yani.
Forma kalsın. Size ceket
Adil sen?
Ney?
E, takım Hadi Adil.
Giyeyim mi?
Adil. Kafe. Kafe. Ka böyle böyle göndeririz hepsini.
Benimki araba benimki arabada ya.
Order.
Kafe,
Order. Order. Order.
Kanka bana bir dakika anlatıyorum. Kanka bana e, vermediler takım elbise. Bacağım olmadı.
Nasıl yani ya?
Ne diyorsun yarram? <laughs> Oğlum çok zoruma gitti amına koyayım. Dedi ki bacağına göre yok takım elbise amına koyayım dedi adam bana.
E sen eşofmanla mı geleceksin?
Kanka ben altıma oversize pantolon giyeceğim. Kargo. Bir de üstte siyah gömlek giyeceğim. Siyah gömleği giyeyim mi?
Kanka bir şey söyleyeyim, ben o kombini hatırladım, ananı sikeyim, biliyor musun o kombini ben ya.
Siyah gömleği giyip geleyim mi?
Gel kanka gel, ne yapalım amına koyayım, gel ya.
Gel abi. Bize bu var.
Chat benim de arabada bu arada, onu söyleyeyim bu arada. Onu şimdi söyleyeyim. Böyle böyle herkes gidiyor. Kahve ne haber lan?
İyi lan, senden ne haber?
İyi ben de. Açlık şirketi.
He açtık.
Dur o zaman onu göstereyim bir. Şimdi bu videoya döneceğiz hocam.
Dur, dur.
Bu videoya döneceğim.
Değil.
Bu video önemli.
Şimdi değil, Şimdi değil. Şimdi değil.
Nasıl?
Şimdi değil. Şimdi değil.
Sana ne yarrak? İstediğim zaman izletirim amına koyayım.
Hayır. Salak.
Hayır, değil.
Mal. Bu yayında da şimdi değil. Dur bir şey hazırlıyoruz.
Adamın şirketi lan yarram.
Tamam.
Adamın şirketi.
Benim şirketim lan.
Ne konuşuyor kanka bu Anıl arkada? Böyle
Bana sen ne konuşuyorsun lan harbi?
Ben yapıyorum yarın belki müdür yapar.
Allah Allah. Çağatay şarkı. Dur onu mu